An durdu. İnsanlık karanlığında esrarın daldı sessizliğine. Çıldırtıcı şaşkınlık alabildiğine yaygın. Alabildiğine utanmaz sokaklar. Hırçın sürgün, soğuk gurbet ve dayanmama bir sebep kalbimde elbisemin mendiline gömdüğüm hasret. An durdu. Kalmadı samimi duygular. Beklenmiyor ufak olsa bile anlayış. Ufak bir dokunuş, hafif de olsa bir dokunuş. Kalbe merhem, derde deva, ümitvar bir dokunuş. Kalmadı eski samimiyet, harflerinde kelimelerin, mısralarında şiirlerin. An durdu ve samimiyet kalıverdi çırılçıplak, dört heceden ibaret. Hassas kalplerin içinden avuçlara akıp süzüle gelen, burkuntulu sancılar arasına sıkışmış, dualarda buluyor artık onu buluverenler. An durdu ve beklenmedik hırslar kapladı büyük davaların küçük insanlarını. Sokaklarımızda alabildiğine utanmazlık, alabildiğine şaşkınlık. Hüküm iki dudağın arasına hapsedilmiş, yargılar üstü yargılarla yargılanıyor insanlık. Faşizmin karanlık dehlizinden kaçsa bile insanlık. Bir başı bozukluktan, bir alçaklıktan ibaret bu kahpe küstahlık. An durdu. Ben ve mendilim sokağımızda bir başımıza kalmış ve onun sıcaklığına sarılmış, bekleyen ben soğuğunda gurbetin yapayalnız bir başına. Mendilim ve ben, avuçlar yukarıda, rahmet hazinelerinden damla damla bir sükunet, bir dinginlik ve bir deva, belki umud olur samimiyetsizliklerin, terk edilişlerin arasına sıkışıp yaşanmış ve yaşanan ve yaşanacak tüm utanmazlıklara direnen dostlarıma, arkadaşlarıma, bir başına yapayalnız kalanlara. Ben, gurbetim, mendilim. An durdu.